Herkese merhabalar. Mucizeler Kursu'nun 97. dersinden bahsedeceğim şimdi size arkadaşlar. Dersin cümlesi ben ruhum. Metin şöyle: bugünün düşüncesi sizi tek bir benlik olarak tanımlar. Hiçbir bölünmüş kimliği kabul etmez ve çelişen durumları bir arada algılamaya çalışmaz. Basitçe hakikati ifade eder. Bugün dersi uygulayarak hakikati hatırlamak, zihninizi çatışmaların bulunduğu alandan alıp huzurun kalıcı olduğu alana taşır. Korkunun zerresi bile bu alana giremez. Çünkü zihniniz deliliği terk ederek çifte benlik illüzyonundan kurtuldu. Bugün akıl sağlığını kazanmış ve Tanrı'nın kutsal evladı olan gerçek benliğiniz hakkındaki hakikati vurguluyoruz. Siz yaratıcısının sevgisi, huzuru ve neşesi içinde sonsuz olan ruhsunuz. Siz kendini tamamlayan ruhsunuz ve yaratıcınız görevini sizinle paylaşmaktadır. O her zaman sizinle birliktedir. Siz de onunla birsiniz. Bugün gerçeği zihninizde daha da yaklaştıracağız. Uygulamayı gerçekleştirdiğiniz her anda farkındalık size yaklaşır. Bazen 1000 yıl, bazen daha fazlasını kurtarmaktasınız. Fazladan yaptığınız her dakika ise bu süreleri çarparak artırmaktadır. Çünkü mucize zamanın doğru kullanımıdır. Mucize zamanı doğru kullanır ancak zaman tarafından yönetilemez. Kurtuluşunuz mucizedir. İlk ve son mucize budur. İlktir ve sondur çünkü o gerçek olan tek mucizedir. Siz zamanın sabit bir şekilde durduğu mucizeyi zihninizde taşıyan ruhsunuz. Mucizevi zihin içerisinde bu egzersizleri yaptığınız her dakika başı ve sonu olmayan sonsuz bir zaman dilimine dönüşür. Bu yüzden dakikalarınızı bunun için kullanırken istekli olun. Tanrı mucizelerle birlikte zamansızlığı size sunuyor. Ona güvenin. Harcayacağınız en küçük gayretlerde bile onun gücünü hissedeceksiniz. Bugün ona size onunla bir olduğunuz ruhu anlatması için ihtiyaç duyduğu dakikaları verin. O, isteyen tüm canlılara sesi aracılığı ile çağrı yapar. Talep eden tüm canlılara görüşünü sunar ve hata ile basit hakikatin yer değiştirmesini sağlar. Her saatinizin ilk 5 dakikasını ellerinizle kutsal rehbere sunun. O, bu süreleri alıp acı ve sefaletin hüküm sürüyor gibi göründüğü dünyaya taşımaktan memnun olacaktır. Getireceği iyileştirici hediyeleri almaya açık olun ve tek bir açık zihni bile boş geçmez. Her karşılanacağını bildiği her yere hediyelerini dağıtacaktır. Bir kişinin bu hediyeleri kendi düşünceleri olarak kabul ettiği ve kendini iyileştirmek için kullandığı her seferinde düşüncelerin iyileştirici güçleri artacaktır. Bu şekilde ona sunulan hediyeler 1000 katına, 100.000 katına çıkacak ve size geri döndüklerinde güçleri verdiğiniz küçük hediyeleri aşacak. Aynı güneşin ışıkları parlamaya başladığında ateş böceğinin zayıf ışığının güneşin güçlü ışığının içine karışması gibi. Bu ışığın güçlü parlaklığı sizinle kalır ve sizi karanlığın dışına çıkaracak yolu açar. Yolu bir daha unutmayacağınız şekilde kalıcı kılar. Bugünün mutlu egzersizlerine kutsal rehberin size söylediği kelimelerle başlayın ve onun aracılığıyla bu kelimelerin dünya üzerinde Üzerinde yakınlanmasına izin verin. Yankılanmasına izin verin. Ben ruhum, Tanrı'nın kutsal evladıyım. Tüm sınırlardan kurtulmuş, güvende ve iyileşmiş ve bütün bağışlayacak ve dünyayı kurtaracak kadar özgürüm. Kutsal rehber, Tanrı'dan aldığınız hediyeleri kabul eder ve sizin aracılığınızla dünyaya ifade eder. Güçlerini yükseltir ve size fazlasını geri verir. Bugün her uygulama sürecini ona sunmaktan memnun olun ve o size konuşacak. Size ruh olduğunuzu, kutsal rehber, Tanrı, kardeşleriniz ve gerçek benliğiniz ile bir olduğunuzu hatırlatacaktır. Size sunduğu kelimeleri her kullanışınızda onun size sunduğu garantiyi bu sözlerinin hakiki olduğunu zihninizde duyun. Her türlü hırs karşısında başka bir şey olduğunuza inanma eğilimini gösterirseniz bugünün egzersizlerini kullanın ve acı sonuçlarından kurtulun. Kutsal rehber bugün size huzuru sunuyor. Onun sözlerini kabul edin ve ona sunun. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde bu şekilde. Mucizeler sizinle olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.